İnanabiliyor musunuz? Türkiye Erkek Milli Basketbol Takımı tarihe geçti ve Avrupa Şampiyonası finaline yükseldi. Yani, Türkiye'deki her basketbol severin hayalini kurduğu an bu. Yürekten bahsedelim. Bu adamlar ateşle oynadılar. Bu adamlar tutkuyla oynadılar. Bu adamlar kırılmaz bir kazanma azmiyle oynadılar. Her maç bir savaştı ama asla pes etmediler. Savunma kaya gibi sağlamdı. Hücum kesinlikle elektrikliydi. Ve o kritik şutlar tamamen sihirliydi. Son maçı hatırlıyor musunuz? Salonun enerjisi inanılmazdı. Her pas, her rebound, her sayı sanki tüm ülke onlarla birlikte sahadaydı. Gururu her saniye hissettim. Umudu her saniye hissettim. Heyecanı her saniye hissettim. Bu sadece basketbolla ilgili değil. Bu birlik olmakla ilgili. Kendinden daha büyük bir şeye inanmakla ilgili. Tüm millet bir araya geldi, kahramanlarını alkışladı. Ve şimdi buradayız, finale gidiyoruz. Bundan sonra ne olursa olsun, bu oyuncular şimdiden milyonlara ilham verdi. Bize hayallerimiz için savaşmanın, asla geri adım atmamanın, yürekle oynamanın ne demek olduğunu gösterdiler. O zaman hazırlanalım. Final geliyor. Biliyorum ki her zamankinden daha yüksek sesle tezahürat yapacağım. Haydi Türkiye, o kupayı eve getirelim.